Yavruları bağrıma bastım.
Hep beraber alkışlıyoruz.
Süz yavruları bağrıma bastım. Yaşa
7, 6, 5, 4,
Cennet vatanın bütün dağları. Bu cennet
0.
Hakikaten çok önemli. Bundan sonra hep daha iyilerini, hep daha güzellerini diliyorum. Ben bunu size takdim ediyorum. Başarılar diliyorum.
Sen artık herkesin
Şimdi gençler, eğitim sahnesi nasıl olacak biliyor musunuz kardeşim? Gelin böyle bir. Bak, makasın açısı çok önemli Gökhan'cığım, tamam mı?
Ben de Mustafa arkadaşımın dediği gibi 50 yıl önce ortaokuldan mezun oldum. Babadağlıyım ben. Bu program müdür bey sağ olsun bizleri bu programa dahil etti. Öğretmenlerimiz de bizleri çok iyi dersler vererekten birebir yüz yüze ve internet üzerindeki olan derslerle bugün karne almaya hak kazandık. Mezun olduk. Çok sevinçliyiz. Benim de çocuklarım hepsi yüksek tahsilliydi. Artık ben de bir lise mezunu oldum yani. Yabancı dilde high school deniyor. Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Bu programda emeğe geçen bütün hocalarıma ellerinden öpüyorum, saygılar sunuyorum.
Yaklaşık 34-35 yıl kadar önce ortaokul diplomasını aldık. Daha sonra babamızın mesleği olan otomotiv sektörüne, ticarete, sanayiye atıldık. Tabii o zaman için bize okutmadılar. Yani liseye göndermediler. Aradan yıllar geçti. 4 yıl çıraklık eğitim, 3 yıl kalfalık eğitimini aldıktan sonra ustalık belgesini haiz kazandık.
Geçtiğimiz yıl olsa gerek devletimiz böyle bir imkan tanıdı. Mesleki eğitim programı adı altında belirli derslerimizi verdik. Sınavlardan başarılı olduk. Artık lise diplomasını aldık.
Bizim hayallerimizde okumak vardı, tahsil vardı ve de bizim bu eksikliğimizdi. Bu eksikliğimizi tamamlamak için bu mücadeleyi verdik ve de şu an mezun olduk. Bu güzelliği yaşadık, yaşattılar. Ama bunda en büyük destek eşim ve çocuklarım oldu. Şu anda üniversiteye devam etmek. Üniversiteyi bitirip üniversite mezunu olarak hayatıma devam etmek istiyorum. Valla ancak çocuk olsam bu kadar mutlu olurdum. Yani o kadar mutluyum ki çocuklar kadar mutluyum.
Çok mutluyuz, gururluyuz. Yani bu daha doğrusu hani yaşı ilerledi, bir rahatsızlık geçirdi. Sonrasında tekrardan bir okuma isteği içinde bu kalmıştı. Bu şekilde tamamladı. Çok mutluyuz. Babamın yanındayız böyle bir günde. Her zaman olduğumuz gibi bugün de onunla birlikte olmaktan çok mutluyuz.
Çok gururluyum. Ağlamamak için zor duruyorum. Her zaman başımın tacı oldu. Çocuklarıma da iyi bir örnek, bana da iyi bir örnek. Herkese bu duygusunu tatmasını arzu ediyorum.
Evet, bugün mesleki eğitimde bizim için çok önemli, güzel bir gün. Diploma telafi programı yapıyoruz. Ustalık belgesine sahip olan ama lise diplomasına sahip olmayan 60-70 yaşına kadar her yaştan bugün öğrencilerimiz vardı. 88 öğrencimize bugün lise diplomasıyla buluşturduk.